99 milyon dolar ama hayatının sonuna kadar her sabah bir tane soğan yiyeceksin. Böyle çiğ bir şekilde normal böyle elma gibi ısırıp harturt diye.
Şaka mı bu ya?
Her sabah günde bir tane.
Tamam, kabul abi.
Her sabah
Antibiyotik abi.
Her sabah çok.
Abi o zor olur ya.
Evet ama
Çok zor. Abi 9 milyon dolar diyor ya.
Abi evet abi.
99 milyon doların olduktan sonra 1-2 sene içerisinde adapte olacaksın, tamam mı, zenginliğe? 99 milyon doların varmış gibi devam edeceksin ya hayatına. O işte yük olacak sana.
Tamam.
3. seneden 4. seneden sonra artık yük olacak. Ben bu soğanı niye yiyorum diyeceksin.
Ama sonra da alışırsın abi o kadar senede.
Lan ömrünün sonuna kadar sabah kalkar kalkmaz soğan nasıl yiyeceksin oğlum ya?
ya leş gibi kokar ağzın ya ne yaparsan yap.
Bir şey diyeyim mi abi? Hiç hasta olmazsın ha. Hiç.
Harbiden olmazsın.
Abi yedikten sonra dişini fırçalama diye bir şey dememiş ya. Koku mokudan sıkıntı olmaz.
Oğlum her türlü kokacaksın ya Mami.
Ama görev gibi yiyeceğim bunu her gün.
Vücudun öyle kokacak.
Ödev gibi.
Param var Hasan. Param var, halledersin kokuyu.
Hani şöyle bir şey yok. Bugün yemedim yarın iki tane yiyeyim. Öyle bir şey yok yani.
Yani, tabii canım.